Selamün aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ne mi yapıyoruz? Çok şey yapıyoruz, çok şey. Şöyle şurayı gübürledik. Koyun gübürü, büyük hayvan gübürü, inek gübürü yani. Orada da salçalarım kaynıyor. Domatesleri topladım, erdirdim. Biraz şey topladım. Gök topladım. Kavunlarımız da oldu. Bahçe kurumaya yön tuttu. Şuradan fasulyeleri topladık. Şunlarda hiç hayır yok. Olmadı. Kabaklar oldu. Lahana. Mor lahana. Salatalıklar oldu işte. Biberlerimiz tek tük. Fasulye de o kadar çok olmadı da şu sıradakiler biraz işte. Bir dahaki sefere değişik bir fasulye alacağım. Seneye artık nasip olursa. Domatesler böyle erdi. Bayağı topladım. Allah kabul etsin. Verdiğim olmayanlara daha da var vereceklerim. Çok domates var. Şöyle. İki tencere, büyük büyük tencereyle salça yapıyorum. Dün gittik pazara. Kapya biber aldık geldik. Gene tutsun diye bunu. Yani bizim domates sulu oluyor. Organik domates olduğunu. İçine bir 8-10 kilo. 8 kilo değil, 8 kilo şey aldım. Salçalık domates aldım. Ah, mübarek. Sabahtan eşimden ben bir yandan doğradım, o bir yandan kıyma makinesinden çekti. İyi de oldu. Bugün onu halledip nasip olursa başka bir zorlu işimiz kalmayacak. Allah'ın izniyle. Domates çok.
<clears throat> Biraz böyle toplayayım da. Onlar eriyor. Durduğu yerde. Çok eridiği zaman da her şeyin bir düşmanı olur be. Fare var. Hallediyor domatesleri hemen. Mübarek. Dün girmedim. Ondan önceki günde yağmur vardı. Biraz topladım, hemen çıktım. Çok toplamadım yani. Oo. O çok güzel kızarmış. Maşallah. Toplanacak olmuş. Oh benim kuzularım. O biraz daha dursun. Onların tohumunu alacağım. Ah, bunun yarısı beyaz kalmış. Neyse, koptu artık. Yapacak bir şey yok. Şu sepetime atayım biraz. Gerisini akşamüstü toplayayım. Oo. <laughs> Görmemişiz onu. Şeysini, çiçeğini ayırmayı. Bitişik çıkmış. İkiz. En güzel yanı bu. Ektiğin ürünü kendin yemek. Çok şükür Allah'a. Şöyle de bir hastalık var. Neyse o. Eşim araştırdım, mantar dedi. Çimin kendisinde varmış. Yani çimken oluşuyormuş.
Çoğu kişinin de varmış o hastalık. Şuralarda da var kırmızılar. Onları da inşallah akşamüstü toparlayacağım. <laughs> Gel bakalım. Çok güzel maşallah. Tavuk gübresi yaptım ben bunlara, coştu. Kavunlar da kopacak olmuş. Artık. Zamanı geliyor artık. Şu da farklı bir biber. Bakın küçük küçük. Olmadı ya, olmadı biberlerim bu sene. Şunlar. Bakın. Şunlar yeni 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 dökmeye başladı daha. Buranın da şeysi kopmuş. Eşim yapmadı da. Ürün azaldıkça artık bahçeye çok çok girmemeye başladık. Şu biberlerimden çok şey yaptım, turşu. Maşallah daha da var. Biraz yağmur yağsa daha da iyi olacaktı. İşte her şeyin var vakti zamanı. Ne oldu kış? Kavanozlarımı da getirdim şöyle. Fokur fokur. Çiçeklerin yanında. Mis gibi odun ateşinde. Bu da yeni başladı daha kaynamaya. Şu iyi kaynadı bayağı. Onu birazdan toplarım. Doldurum, toplarım diyorum. <laughs> Burada da benim minnaklarım var. Uf. Minnoş. Minnoş. Tatlı minnoş. Kuzum minnoş. Bebek bebek bebek, Allah'ım, bebek bebek bebek. Bebek bebek bebek. Oh, pek de tatlı. Ah, yerim ben sizi. Allah'a emanet dostlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.